Günaydın. Neredeyse öğlen oluyor. Ama aramızda uyuyanlar var. Hem de nasıl bir bak, bacaklar uzatılmış. Kollar. Oy kollara bak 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 bak. Sarılmış eller birbirlerine. Ay, burada da bir tane başka bir tane uyuyan var. Onu da ayırt etme şansınız yok. Her yer kara çünkü. Bu da bakın. Bu yaramaz çok oyuncu. Evet, havamız sıcak. Ama evimiz gayet serin. Keyfimiz yerinde. Gördüğünüz gibi. Evet. Dün akşam bir paylaşım yaptım. Bazılarınız çok korkmuşsunuz. Allah aşkına korkacak ne var? Burası benim bahçem. Gayet rahat geziyorum gece gündüz her an. Öyle şeyleri kafama takmıyorum. Öyle şeyleri vesvese edersem benimle kim eşlik edecek bana? Büyütmeyin gözünüzde öyle şeyler. Çünkü ben yalnız yaşayarak kendimi korumaya alışmışım. Böyle bir şeyi kafama taktığımda günümü geçiremem. Nadiren böyle annem ya da birisi bana sorunca korkuyor musun falan diye, o gece ben çok korkuyorum mesela. O yüzden hiç o lafı duymak bile istemiyorum. İnsanın içine işliyor. Artı tabii ki burayı bir süzgeçten geçirdim kendimce. Ne yapmam gerekiyor? Neye göre tedbir almam gerekiyor? Öyle bir hisse kapılmadım. Dünya hali, nereye giderseniz gidin. Özellikle İstanbul'da daha çok bunu yaşayabilirsiniz. Yani her an her şey olabilir ama yani çok büyütürsek gözümüzde, çok vesvese edersek kendimizi de üzeriz, hasta oluruz. Velhasıl böyle. <laughs> Yorumlara gülüyorum bazen. Ondan sonra <laughs> şimdi ben bir kahvaltı edeceğim, kahvaltı. Bu esnada size şu şebekleri bir çekeyim dedim. Siz bununla bir uyanın. Elbette ki uyandınız. Geç bir paylaşım. Ama şöyle bir içinize huzur dolsun tiplere bak. Hadi bakalım, gününüz güzel geçsin umarım. Öpüyorum sizleri.